Saç dökülmesi oldukça yaygındır ve genellikle ciddi bir duruma bağlı değildir. Bir kişi günde elli ila yüz saç telini kaybedebilir. Bu saçın doğal büyüme döngüsünün bir parçasıdır ve genellikle fark edilmez. Bazen saç dökülmesi bir rahatsızlıktan dolayı ya da genetik faktörlere bağlı olabilir. Erkek ve kadın tipi saç dökülmesi kalıcı olabilir ve bu tür dökülme genellikle aileden gelir. Diğer saç dökülmesi nedenleri arasında hormonal değişiklikler, stres, tiroid hastalığı veya otoimmün hastalıklar gibi bazı rahatsızlıklar, yetersiz beslenme ya da demir eksikliği, kilo kaybı ve bazı ilaçlar veya kanser tedavileri yer alır. Saç dökülmesi gelişimi için risk faktörleri arasında aile öyküsü, yaş, fazla kilo kaybı, hamilelik ve bazı sağlık sorunları bulunur. Çoğu saç dökülmesi tedavi gerektirmez çünkü bu genellikle yaşlanmanın normal bir parçasıdır veya geçicidir ve saçlar yeniden çıkar. Eğer tedavi gerekiyorsa bu altta yatan nedene bağlıdır. Öncelikle demir gibi vitamin eksikliklerinin düzeltilmesi, stresin azaltılması veya mevcut bir rahatsızlık varsa bunun tedavi edilmesi düşünülmelidir. Minoksidil ve finasterid erkek tipi saç dökülmesinde başlıca tedavilerdir. Minoksidil kadın tipi saç dökülmesinde de kullanılabilir ancak finasterid kadınlarda kullanılmaz. Hiçbir tedavinin yüzde yüz etkili olmadığı ve bu tedavilerin herkeste işe yaramayabileceği unutulmamalıdır. Sadece kullanıldıkları sürece etkilidirler. Diğer saç dökülmesi tedavileri arasında otoimmün nedenler için özellikle kullanılan kortizon enjeksiyonları veya kellik olan bölgelere sürülen kortizon kremleri yer alır. İmmünoterapi, kellik olan bölgelere sürülen ya da her gün tablet olarak alınan ve saç dökülmesini önleyen özel bir tedavi yöntemidir. Işık tedavisi, ultraviyole ışığı kellik olan bölgelere uygular ve yeni saç tellerinin çıkmasını tetikler. Kalıcı makyaj veya mikropigmentasyon dövme yöntemini kullanarak kısa saç görünümünü verir. Saç ekiminde başın arkasından alınan saçlar seyrelmiş bölgelere nakledilir. Yapay saç ekimi ise cerrahi yolla sentetik saçların yerleştirilmesini içerir. Saç derisi küçültme ameliyatında saç bulunan kafa derisi bölümleri gerilerek birleştirilir ve dikilir ve böylece saçlı bölge daha büyük görünür. Bazı durumlarda trombositten zengin plazma tedavisi düşünülebilir ancak bu yeni bir yöntemdir ve her yerde mevcut değildir. Sentetik peruklar altı ila dokuz ay dayanabilirken gerçek saçtan yapılan peruklar üç ila dört yıl kullanılabilir. Gerçek saçtan peruklar daha doğal görünebilir ancak daha pahalıdır. Saç kaybı yaşamak endişeye neden olabilir. Bu nedenle bir doktor veya dermatoloğa giderek sağlık kontrolü yaptırmak ve demir eksikliği ya da tiroid hastalığının olup olmadığına baktırmak için rutin kan testleri önerilir. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kaydetmeyi ve paylaşmayı unutmayın.